الشكر أولا لإخواننا في اليهاها
İlk başta İ H H Derneği'ne teşekkürlerimi sunarım.
إدارة وعاملين،
Yönetim, yöneticiler ve bütün çalışan ve gönüllüleri olarak
والشكر ثانيا إليكم أيها الحضور الكريم.
ve, ve burada hazır olanlar ve bizi dinleyenlere karşı teşekkürlerimi sunarım.
أسأل الله عز وجل أن يجزيكم خيرا، وأن تكون هذه الخطوات في ميزان حسناتكم، وهذه الأوقات تثقل لكم الموازين يوم القيامة إن شاء الله.
Allah'tan dileyim kıyamet gününde her attığınız adım karşılığında sizlere sevap yazsın defteri amellerinize.
وأشكر لأخينا أبي عمر ما قدم، وأسأل الله عز وجل أن يجزيه خير الجزاء.
Aynı zamanda Ebu Ömer'e de teşekkürlerimi sunarım. Allah'tan onun mükafatlandırmasını dilerim.
وقد طاف تطوافة سريعة نظرا لضيق الوقت حول واقع الأمة،
Zamanın darlığından sadece kısa ve özet bir şekilde ümmete dair ümmet konuya değineceğim.
وإني أعتذر لشباب أمة الإسلام باعتبار أني أصبحت من جيل الشيوخ.
Ben ilk başta buradaki ümmetin gençlerinden özür dilerim. Ben şimdi e, yaşlı birisiyim, yaşlı olarak adediliyorum.
كان أملنا ونحن شباب أن نقدم لكم الراية والواقع أحسن وأفضل مما نحن فيه اليوم.
Bizim emelimiz, hedefimiz, hayalimiz gençliğimizde size İslam bayrağını teslim etmekti.
كان أملنا ورجاؤنا أن نمكن لكم وأن تكونوا أنتم اليوم أحسن حالا مما كنا نحن فيه ومما أصابكم اليوم.
Bütün emelimiz, isteğimiz, arzumuz gençliğimizde bizim şu anki yaşamış olduğumuz bu serencamı yaşamamanızdı.
فهو اعتذار واجب علي أقدمه إلى الشباب، إلى جيل المستقبل،
Bu benim üzerime bir yükümlülüktür, bir vecibedir. Ben bütün ümmetin gençlerinden özür dilerim.
بنينا وبناتا،
Erkekler ve bayanlar
وأرجو أن تعذرونا أنتم كذلك،
ve bizi bu noktada mazur görmenizi dilerim.
ويكفينا وحسبنا
Ve bize yeter.
أننا بذلنا الوسع
Bize yeter ve biz artık öyle bir yere vardık ki
وما زلنا نبذله كذلك، وأرجو الله أن يقبضنا ونحن تحت راية الإسلام.
artık zaman kaybedecek vaktimiz yok. Bir an önce İslam bayrağının altında olmamız gerekiyor.
وفي نقاط أقول أيها الإخوة:
Bazı noktalara değineceğim ey kardeşlerim.
النقطة الأولى أن واقع الأمة اليوم
Birinci nokta, değineceğim nokta ümmetin şu anki durumu.
هو أشد تعقيدا مما كانت عليه سابقا
Daha önceki başına gelmiş olan zorluklardı.
منذ بعثة النبي صلى الله عليه وسلم إلى اليوم.
Peygamberin gönderildiğinden şimdi şimdiye kadar
لم تمر الأمة عبر تاريخها
hiç, hiçbir zaman peygamberin gelişinden şimdiye kadar ümmet sıkıntılardan başı hali olmamıştır.
بوقت كانت فيه التعقيدات والصعوبات بمثل ما نعيشه نحن اليوم.
Şu anki yaşamış olduğumuz sıkıntılar ve krizler gibi daha önce ümmetin başından geçmiştir bu gibi sıkıntılar.
العدو قديما أو الجاهلية قديما كما يحب البعض أن يسميها كانت جاهلية ذات أخلاق.
Daha önceki cahiliye döneminde peygamberden önceki o şöyle isimlendiriliyordu, cahiliye ahlakıydı.
أما جاهلية اليوم وواقع اليوم فلا أخلاق له.
Bugünkü cahiliyenin hiçbir şekilde ahlakı yok. Şu anki bulunmuş olduğumuz cahiliyeyi isimlendirecek olursak bizim içine düşmüş olduğumuz bu cahiliye, bu cahiliyenin ismini koymakta zorlanıyoruz.
جاهلية الزمن الماضي أو قديما كانت تستحي أن تتبع عورات الناس.
Daha önceki cahiliye insanların ayıplarını araştırıp kusurlarını bulmakta utanıyordu.
أما جاهلية اليوم فلا حرمة للإنسان فيها.
Şu anki cahiliye, cahiliyenin hiçbir şekilde insan hürmetine saygısı yoktur.
وأذكر لذلك مثالا، كلنا قرأنا في السيرة أن التي كانت تحمل الطعام إلى النبي صلى الله عليه وسلم ذات النطاقين ذات النطاقين أسماء بنت أبي بكر رضي الله عنها وأرضاها.
Hepimiz siyerde okuduğumuz gibi Ebu Bekir'in kızı peygambere yemek götürürken
في وقت الهجرة كانت رضي الله عنها تحمل إليهما الطعام، ذلك لأن أصحاب الجاهلية في ذلك الوقت كان يستحي الرجل فيها أن يتبع المرأة عارا.
Daha önce cahiliye döneminde bir erkek bayanın arkasından gitmekten utanıyordu.
حتى في الرواية التي ذكرها ابن إسحاق عن أبي جهل وللمحققين فيها قول أنه حين دخل على بيت أبي بكر يسأل عنه رضي الله عنه وأرضاه، فوجد أسماء فلطمها فوقع القرط من أذنها. قال أبو جهل لمن كان معه: اكتموا الأمر عني حتى لا يقال أني لطمت امرأة.
Cahiliye döneminde Ebu Cehil Ebu Bekir'in evine geldiği zaman Ümmü Esma orada iken benim adıma Ebu Bekir'in olmayıp da sadece mahrem ailesinin olduğu ismi yazılmasın diye orada bir e, not düşüyor.
فهذه جاهلية.
Ne bayana, ne çocuğa, ne yetişkine hiçbir şekilde hürmet ve saygısı yoktur.
جاهلية اليوم تنتهك حرمات النساء ولا حياء.
Şu an hiçbir şekilde bayanlara karşı saygısı yoktur bu cahiliyenin.
جاهلية اليوم تقتل الأطفال وتقتل الشيوخ ولا حياء
Şu anki cahiliye yaşlıları, kadınları, çocukları utanmadan öldürüyor.
ولا مبادئ.
Şu anki özet olarak cahiliyeyi tanımlayacak olursak hiçbir şekilde bu cahiliyenin ahlakı yoktur.
فلذلك تصعب الأمر وتعقد.
Bundan dolayı kötülükler gittikçe yayıldı ve çözümler zorlaştı.
اليوم لا تستطيع أن تجلس مع رجل من قيادات السياسة العالمية وتدرك ما يبطن في نفسه أو ما يخطط أو يمكر لك به.
Şu anki herhangi bir siyasi liderle oturup rahat bir şekilde bir şeyi konuş, konuşamıyoruz. Şu an onun dahil içindeki olan e, hesaplarını bilemiyoruz.
أما جاهلية الماضي فقد كان الرجل يقف وهو كافر على كفره، تدرك أنه بالغد سيقاتلك.
Daha önceki cahiliye küfrü ise küfrü üzerinde dimdik ayaktaydı ve kendi küfrünü ilan ediyordu.
لا يظهر لك بحال من الأحوال غير الذي يبطن باطنه كظاهره.
Kendisinin duruşu dışında herhangi bir şey içinde bir hesap yoktu.
صلى الله عليه وسلم يدعوه إلى الإسلام.
Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına gidene kadar onunla konuştuktan sonra
استدعى هرقل أبا سفيان فسأله عن رسول الله صلى الله عليه وسلم.
ve cahiliye topluluğu kendisine peygamberi sordular.
كلما سأله سؤالا أجاب. صلى الله عليه وسلم يدعو بني شيبان إلى الإسلام.
Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Beni Şeyben kabilesini İslam'a davet ederken
فلما سمعوا من رسول الله صلى الله عليه وسلم أعجب القوم ودخل الأمر إلى نفوسهم.
Peygamberin hitabını, peygamberin sözlerini işittikten sonra peygamberin o sözleri karşısında etkilenerek İslam'ı seçtiler.
إلا أنه حال بين إسلامهم في ذلك الوقت أمر تعجبون له.
O kendi bulunmuş oldukları hayat tarzlarından önceki ve İslam'a geçtikten sonraki durumlarını göz önünde bulunduracak olursanız şaşıracaksınız.
قالوا يا
Bizimle Rumlar arasındaki olan sözleşmemiz şudur ki yalnız onlara karşı zafer elde edinceye kadar.
ولا طاقة لنا عليهم،
Ve onlara şu an biz güç yettiremiyoruz.
فإن شئت أن نحوطك من جهة العرب فعلنا.
Bundan dolayı ey kardeşlerim,
ينبغي أن ندرك واقعنا الذي نعيشه،
bize düşen ve şu anki bulunmuş olduğumuz çağı okuyabilmek
وهو أن العالم كله أحمره وأسوده تكالب على أمة الإسلام، وهي نعمة لا يمكننا أن نسأل الله أن يعيننا أن على شكرها،
ve öyle bir nimettir ki ancak Allah'ın yardımıyla bu nimetin şükrünü yapabiliriz.
فهي نعمة عظيمة.
Bu büyük bir nimet yalnız Allah katındadır.
قال قال الله تعالى: ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه.
İslam dininden başka bir din aranacak olursa hiçbir şekilde kabul olunmaz.
فلذلك وجب علينا الاعتزاز بانتسابنا إلى هذا الدين،
Bundan dolayı bize düşen ve bizim sorumluluğumuz bu dinin ne kadar aziz ve bu bizim izzetli olduğumuzun farkına varmamız.
وأن نهدم الأرض،
Putlara baktığımız zaman onlara secde ediliyor.
فإن أصنام اليوم أشد نكاية.
Şu anki putlara baktığımız zaman daha tehlikeli bir daha bir tehlikeli durumda.
هذه الأصنام التي زرعها أعداء الأمة في نفوس أبنائنا.
Bir, ilk önce kendi ırkıyla övünmek ve şeref duymak.
فأصبحت القومية مقدمة عند كثير من أبناء المسلمين على الإسلام.
Bu ümmet, ümmetin gençleri tarafından ben ırkımla övünüyorum, İslam'dan öncelikli bir mesele haline geldi maalesef.
وقديما قال العربي المسلم: أبي الإسلام لا أب لي سواه، وإن افتخروا بقيس أو تميم.
İslam'dan önceki bir tane Arap şairin söylemiş olduğu gibi yalnız ben İslam'la şereflenirim.
والنبي
İslam birçok etnik kimliğe sahip olan Bilal-i Habeşi, Ebu Zer'i, e, Osama bin Zeyd'i birleştiren, kucaklayan bir dindir.
فما ينفعك نسبك إلى قومية ما، لا ينفعك أنك عربي.
Onurun, izzetin yalnız senin İslam'a olan bağlılığındandır.
الصنم الثاني الذي يجب كذلك أن ينهدم هو صنم الحزبية.
Bu birinci puttu. İkinci puta gelince e, herkes kendi topluluğuyla övünmesidir.
تعددت الرايات في الوقت الذي اجتمعت رايات أعداء الأمة وهم متفرقون اجتمعوا.
Birçok düşmanın bayrakları göğe yükselirken sen kendi hizbinin, kendi mezhebinin bayrağını yükseltemezsin.
فينبغي أن نكون جميعا تحت راية واحدة، وهي راية الإسلام أيها الإخوة الأحباب.
Bize düşen yalnız ümmetin bayrağı altında toplanmaktır.
ولا يمنع ذلك أن يجتمع الناس في أن يتعاونوا على البر والتقوى.
Allah Teala'nın demiş olduğu gibi ümmet yalnız iyilikte ve birde birleşir ve hayırda yarışırlar.
فقد قال الله تعالى: وتعاونوا على البر والتقوى.
Allah'ın buyurmuş olduğu gibi ayet-i kerimede siz takvada ve hayırda yardımlaşın.
لا يمنع ذلك من أن يجتمع مجموعة من البشر تحت راية معينة لخدمة هذه الأمة، فينبغي عليهم حينئذ أن يدركوا أنهم إنما اجتمعوا لخدمة الإسلام أولا وأخيرا.
Ümmete düşen ise, ümmetin yapması gereken ise ümmetin neferlerinin tek bir çatı altında, tek bir e, bayrak altında birleşmeleridir. O da ilahi kelimetullah'tır.
ولي وليست الغاية الكبرى أنك تكون تحت حزب من الأحزاب، إنما اجتمعت في هذا الحزب لتكون في خدمة الإسلام.
Senin en büyük hedefin, senin isteğin, arzun yalnız bir tek e, kavminin ya da hizbinin bayrağı altında olmamalı.
وينبغي كذلك أن تكون يدك مع إخوانك جميعا.
Senin e, olman gereken yer, durman gereken yer kardeşlerinle birlikte, Müslüman kardeşlerinle birlikte olman gereken yerdir.
قال الله تعالى: إنما المؤمنون إخوة،
Allah Teala şöyle buyurdu: Müslümanlar ancak kardeştir.
إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا.
Onların dostu Allah, Resulü ve müminlerdir.
فينبغي أن يكون ولاؤك لجميع إخوانك في أقصى الأرض أو أدناها.
Senin genel olarak bütün Müslümanlar kardeşlerindir.
ومن الأصنام التي ينبغي كذلك أن نحطمها الأهواء.
Bütün bu saymış olduğumuz putları kırmamızın vakti ve kırmamız gerek.
عندئذ نكون أهلا لحمل هذه الرسالة العظيمة أيها الشباب.
Evet ey gençler, bize düşen ise bu mesajı kucaklayıp kabul etmek ve sadece İslam'ın bayrağı altında toplanabilmektir.
ولعلنا ندرك بذلك الحكمة التي كان من قضاء النبي صلى الله عليه وسلم وقتا قبل بعثته يتعبد لربه جل وعلا.
Peygamber İslam'dan önce bile Allah'a yalvarır dururdu ve o sorumluluktaydı.
لذلك أختم بالنقطة الثالثة.
Ee, son olarak üçüncü e, noktaya değinmek istiyorum.
فإن كان الواقع الذي نعيش فيه اليوم واقع معقد
Şu anki gerçekten e, bulunmuş olduğumuz durum zor bir süreçten geçiyoruz.
يتطلب منا أن نعتز بهويتنا بإسلامنا وأن وأن نهدم الأصنام التي في التي ذكرناها آنفا.
Daha önce saymış olduğumuz bu putları e, yıkmamız gerektiği hususunda hemfikiriz ve bizim İslam kimliğiyle ölmemiz.
أختم فأقول أيها الإخوة، لا يمكن أن يتغير هذا الحال إلا إذا غيرنا أنفسنا.
Ben şunu e, söylüyorum. Bizim bulunmuş olduğumuz kendi nefsimizdeki, kendi kişiliğimizdeki sorunları gidermedikçe ümmetin ahvalini ve ümmetin sorunlarını değiştiremeyiz.
فالبداية تبدأ من عندك أنت،
İlk, ilk değişim senden başlar. Kişinin kendisinden başlar.
أنت البداية.
E, sen başlangıçsın.
لذلك قال الله تعالى: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم.
Bundan dolayı Allah-u Teala ayet-i kerimesinde şöyle buyurmuştu: Sen kendi nefsindekini değiştirmedikçe Allah topluluk olarak sizi değiştirmez.
لن يتغير واقع الأمة
Ümmetin şu anki bulunmuş olduğu durumda herhangi bir değişiklik olmaz.
إلا إذا غير كل واحد منا نفسه.
Her bir nefer, her bir fert kendi nefsindekini değiştirmedikçe.
بدأ النبي صلى الله عليه وسلم وحيدا،
Peygamber tek başına bu davayı göğüslemişti.
ثم ختم حياته صلى الله عليه وسلم وقد انتشر الإسلام،
Kendi hayatının sonlarına baktığımız zaman İslam yayılmıştı.
وأكمل الصحابة من بعده رضوان الله تعالى عليهم.
Ve sahabeleri tas tamamdı. Her biri bir e, davetçiydi.
وهكذا تستمر راية الله عالية،
Bu şekilde Allah'ın ile kelimetullah bayrağı e, semalarda dalgalanmaya başladı.
فلا تضعف
Kesinlikle hiçbir şekilde yap
ولا, ولا تقل أنا فرد ماذا أفعل،
ve hiçbir zaman şunu da düşünme, ben ne yapayım?
فإني أقول وأنا واثق أنت كل شيء.
Ben şunu e, kendi özgüvenimizi toplayarak ben bir şey yapabilirim, yapabilirim diye.
فإن أصلحت من نفسك
Eğer kendi nefsinden başlayıp kendi nefsini ıslah edersen
إن تغير الواقع من حولك،
ve e, gerçek manada baktığımız zaman sosyolojik olarak büyük bir değişim yaşayacak.
وهذه سنة من سنن الله جل وعلا في خلقه.
Bu Allah'ın değişmez sünnetlerinden bir sünnettir.
أسأل الله عز وجل أن يجعلنا وإياكم ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأن يشرح صدورنا إلى ما يحبه ويرضاه، وأن ينفعنا جميعا بما سمعنا، إنه ولي ذلك والقادر عليه. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.
Allah'tan isteğim ve dileğim odur ki bizim işittiklerimizle amel etmemizdir.
Ee, Iraklı Ebu Ömer Üstadımıza, e, Mısırlı Ebu Usame Üstad'a ve aramızda başka da Moritanya'dan Ebu Yusuf Moritanyalı, Afrikalı alim, e, Urfa'da yine bir medresede çalışmaları vardır. İşte Ebu Muhammed İbni Haldun'dan, <clears throat> Suriye Kürtlerinden, alimlerinden yine Ebu Abdullah aramızda, e, Üstadım Muhammed Ali Hocam burada, Allah razı olsun kendilerinden, üniversiteden. Bütün diğer hocalarımıza ve hasreten gençlere buraya kadar geldikleri için hepinize teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Malumunuz ilkini, gençlerin inşa seminerlerinin ilkini iki hafta önce Molla Salih Turgut ve yine Suriyeli Kürt alimlerden Ebu Dücane, Ebu Nur e, bize, bize aydınlatmışlardı. Bu hafta da böyle oldu. İnşallah biz iki hafta sonra eğer Allah izin verirse başka üstadlarla burada karşınızda olacağız. Sizden istirhamımız <clears throat> Bu sayıyı arttıralım. Her gelen genç kardeşimiz, üniversiteden gelen kardeşlerimiz var, hem bayan hem erkek kardeşlerimiz. Her gelen kardeşimiz bir iki arkadaşını, üç arkadaşını yanında getirirse daha verimli olur. Biz de burada bir şeyler yapmak isterken hem bizim şevkimiz hem sizin şevkiniz artar. Sayı elbette ki çok çok önemli değildir. Burada on kişi de olsa, yirmi kişi de olsa bu programları Allah'ın izniyle yapmaya çalışırız. Ama ne kadar çok kişi istifade ederse biz de o kadar mutmain oluruz, o kadar seviniriz. Ve son olarak şunu söyleyeyim, bu salon inşallah Urfa'daki bütün Müslümanlar çok rahat kullanabilir. Genç kardeşlerimiz bu imkanı değerlendirebilir. İlla bizim vakıfça bir program, illa şöyle yapalım, böyle yapalım değil. Sizler arkadaşlarınızla bir program yapmak isterseniz bu mekanı bize bildirmek şartıyla işte böyle bir program yaparız. Bu mekanı kullanabilirsiniz. Hepinize tekrar tekrar teşekkür ederiz. Varsa kusurlarımız ki vardır, geç başlattık mesela ama bitişiyle biraz toparlamaya çalıştık. Zamanında bitti gibi oldu. Ee, varsa kusurlarımız dediğim gibi vardır. Onlardan dolayı da özür diliyoruz. Allah hepinizden razı olsun. Teşekkür ederiz.
Bayanlar çıksın, erkekler sonra.
Evet.
Bayanlar
Şey, Ali abiye verelim bir süreci şey Tamam.
Yok, bayanlar çıksın, erkekler sonra.